Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Yahya Efe'nin robotuyla bugün tanışacağız.
Tamam.
Şimdi bize robot kardeş adını söyleyecek.
Tamam.
Merhaba robot.
Merhaba robot.
Konuşmak istemiyor musun?
İstiyorum.
Ama ben seni çok seviyorum. Benimle konuşur musun? Aa, Yahya Efe çalıştırdı. <gasps> Robot yere düştü. Bize doğru geliyor. Acaba bize kızdı mı? Robot lütfen yerinde dur. Tamam, bir daha yapmayacağız. Özür dileriz.
Yapacaksınız.
Senden izinsiz hareket etmeyeceğiz. Bizi affetti.
Tamam.
Gel bakalım buraya. Şimdi çocuklar, Yahya Efe'nin motosikletini görmek ister misiniz? Oo, şimdi geliyor.
Ver anne.
Bekle oğlum, gelecek. Aa, geldi. İkincisi de geldi. Çocuklar, buna bakar mısınız? Ne kadar güzel bir motoru varmış Yahya Efe'nin. Bakın, çok güzel sürüyor. Ah, gidiyor. Bizden habersiz gitti. Gel bakalım, seni de gösterelim. Ah, sen de gittin. Arkasından bir tane daha geldi. Robot kardeş. Adını ne söyler misin bize? Söyledi. Yine sinirlendi. Bu çok sinirli bir robot. Yahya Efe'ye doğru yürüyor çocuklar. Bakar mısınız? Gel bakalım buraya. Durdu. Evet çocuklar, Yahya Efe onu çalıştırdı. Gel bakalım. Biraz bu tarafta durmalısın. Ama sen de çok sinirlisin, kabul et. Gözlerini kızarttı, gördünüz mü çocuklar? Hadi çocuklar, hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz. Yahya Efe de sizi çok seviyor.
Yine yapalım.
Evet, şimdi tekrardan oynayacağız.